Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Öncelikle herkese sağlıklı, bol yavrulu hobiler. Şimdi farklı bir mop sistemi yapacağım. Bilindik bu iple yapılan mopun dışında. Bunu daha önce Türkiye'de yapan görmedim açıkçası. Yurt dışında çokça kullanılıyor bu mop sistemi. Killi fişler, özellikle gökkuşağı üretenler, mavi göz grubu, küçük gökkuşağı grubu üretenler genelde bu mop sistemini çokça kullanıyor. Şimdi ben de daha önce Türkiye'de de kullanan görmediğim için ve yabancı kanalları, yani yabancı hobi kanallarını çokça takip ediyorum ve gerçekten çok profesyonel işler yapıyorlar. Ve oradan da gördüm, esinlendim, ben de yapayım istedim. Aslında çok da fazla bir malzemeye gerek yok. Bildiğiniz bu bulaşık süngerlerinin üst kısmı. Ondan sonra bir tane şey, bu akvaryumların altına kullandığımız straforlardan. Ondan sonra makas, işte kesmek için ve çizmek için kalemle maket bıçağı lazım. Onun dışında başka bir şey gerek yok. Yani aslında oldukça kolay bir şekilde yapılabilecek bir mop sistemi ve çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Bunun da sebebi şu: gökkuşağı ve kirli fişler genelde suyun üst kısmına doğru hep yüzüp yumurtayı sıyırıp geçiyorlar. Bu tabii benim kendi gözlemim ve tabii ki de bunu hani adamlar kullanıyorsa zaten vardır bir bildikleri diyerekten. Diğer mop sisteminde, yani hepimizin kullanmış olduğu bu iple yapılan mop sisteminde de ben çokça yumurta aldım kirli fişlerden ve gökkuşaklarından, ama yine kirli fişlerle koridorasları aynı yerde baktığım için muhtemelen koridoraslar yumurtaları yiyorlar ve bunun önüne geçmek için biraz daha suyun üst kısmına yapmak istiyorum bu mopu ki hem alması çok kolay olsun hem de gökkuşakları ve kirli fişler yumurtaları sıyırıp geçebilsinler ve bunun yapısı daha çok mosa benzediği için anladığım kadarıyla bu sistemi kullanıyorlar. Çünkü mavi göz gökkuşakları genelde mosun içerisine yumurta bırakmayı seviyorlar. Fakat mosun içerisine yumurta bıraktıklarında o yumurtayı mosun içerisinden toplamak mümkün değil. Yani ya mosu dışarıya çıkartmanız gerekiyor ama dışarı çıkarttığınızda da mos dağılıyor ve işte hepsi birbirine giriyor falan. Onun içerisinden toplamak zor oluyor. Ben de o yüzden böyle bir yol izlemek istedim. Dilerseniz şimdi videoya geçelim ve nasıl yapılıyor hep birlikte görelim.
Şimdi mopların yapımını bitirdim. Böyle bir gün kadar suyun içerisinde beklettim. Farklı bir suyun. Sonra akvaryumun içine koydum. Böyle birkaç gün bekleyeceğim. Bakalım hani yumurtlayacaklar mı içine, yumurta bırakacaklar mı? Birkaç gün bekleyeceğim. Bakalım yumurtlarlarsa işe yaramış demektir. Yani işe yarayacağını düşünüyorum açıkçası. Çünkü bu mop sistemini çok araştırdım. Yani yurt dışında çok kullanan var. Umarım bende de işe yarar diye düşünüyorum. Yani işe yaramasa bile buradaki şu arkadaşlardan, bu arada yansıma çok oluyor, kusura bakmayın arkadaşlar. Bu C125'lerden şüpheleniyorum. Bunların yumurta yediklerini düşünüyorum açıkçası. Onun dışında yani burada yumurta bulacağımı düşünüyorum. Burada belki olmayabilir. Bakalım burada birkaç gün kalsın. Sonrasında yumurta bulabilecek miyiz? Bakacağım. Tekrardan selam arkadaşlar. Şimdi birkaç gün geçti. Şimdi mopları bir kontrol edeceğim. Umarım işe yarar. Şöyle bir tanesini alalım bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bir tanesinde işe yaramış. Şöyle yumurtaları görebiliyorsunuz. Şurada da var. Evet, bu olay gerçekten işe yaradığının kanıtı. Yani görebiliyorsunuzdur umarım. Şöyle göstereyim bakın. Yani sayı çok fazla olmasa da işe yaramış. Şimdi ben bunları kaba alayım. Bir de diğerini kontrol edelim. Şimdi diğer tarafa da baktım. Maalesef orada yumurta yok. Hatta şu mopun içerisinde de yok. Bu küçük mavi gözlerden besleyen, üreten ve anlayan arkadaşlar varsa Onlar da yorumlarda yazarlarsa sevinirim. Normal şartlarda ben bu balıklardan yani 9-10 defa yumurta aldım. Tabii bu balıkları daha önce beslemediğim için yavruları büyütemedim, öyle söyleyeyim. İçlerinde 3 tane dişi var şu anda benim gördüğüm. Ama maalesef ki yumurta yok, yani yumurta yapmıyorlar. Acaba sebebi mevsim geçişleri midir? Bilen arkadaşlar yorumlarda belirtirlerse sevinirim. Ama <clears throat> killifishlerden yumurta aldım. Zannedersem 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane falan yumurta aldım. En azından mop sistemi <clears throat> işe yarıyor. Onu öğrenmiş olduk. Şöyle göstereyim. En azından mop sistemi işe yarıyor. Onu öğrenmiş olduk. Sizlere de böyle bir işinize yarayacak bir video olmuş oldu diye umut ediyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Ben herkese sağlıklı hobiler diliyorum. Hoşça kalın. Kanala abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir başka videoda görüşürüz.